Arkadaşlar merhaba. Soruda verilenlere göre bize çemberin denklemi sorulmuş. Doğrunun denkleminde x'e 0 verdiğinizde y eksenini kestiği nokta 16, yani OB uzunluğu 16. Y'ye 0 verdiğinizde x 12 olduğu için OA uzunluğu 12. İki eş parçaya böldüğü için 6 6. Çembere dışarıdan çizilen teğetler eşit olacağı için AF uzunluğu da 6 olmuş oluyor. Ve bu üçgen gördüğünüz gibi 12 16 20 üçgenini sağlar. Yani 3 4 5 üçgeninin katı gelmiş oldu. Ben burada çemberin merkezinden teğetleri birleştirirsem buralar zaten dik olmuş oluyor. Daha sonra şu dikmeyi de böyle uzattığımda burada dik üçgenler elde etmiş oldum. Harflendirmeler yaparsam alfa 90, örneğin buraya beta dediğimde beta 90 ise burası alfa, buraya da beta kalmış oluyor. Alfa betalı üçgenler birbirine benzer ve burada alfanın karşısı büyük üçgende 3'ün katı olduğuna göre bu küçük üçgende de 3 4 5 üçgenini aslında sağlar. Yani buraya 3 4 5 değerini verdiğinizde yarıçap 3 olduğundan ve bu üçgende 6 8 10 üçgeni sağladığı için oturmuş oldu. Dolayısıyla çemberin merkezi gördüğünüz gibi 6'ya 3, yarıçapı da 3 olduğundan çemberin denklemi D seçeneği gelmiş olur.